TEI Genel Müdürü Mahmut Akşit, General Electric'teki görevini bırakıp Türkiye'ye dönmesinin ardından Amerikalıların peşini bırakmadığını açıkladı. Türkiye'ye yerli motorlarla çağ atlatan, savunma sanayinin gurur kaynağı olan hemen her projede imzası bulunan TEI Genel Müdürü, kariyerini 10 yıl Amerika'da sürdürdükten sonra 2000'li yılların başında Türkiye'ye geri dönme kararı aldı. Bilim adamı Profesör Doktor Mahmut Akşit'e Amerikalılar geri dönmesi için her şeyi yaptı. Yeni Şafak'ta bu meseleyi anlatan Mahmut Akşit, "Bana niye gidiyorsun dediler, 32 yaşında beni grup başkanı yaptılar. General Electric'in CEO'su Jack Welch'in altındaki adam beni çağırdı. Bana hemen açık verdi. Başka biri teklif yaptıysa hemen söyle dediler. Ne istediğimi sordular. Ben mesele para değil dedim. Hatta ben Türkiye'ye geldiğimde General Electric'teki menajerim evime kadar geldi. Babamla tanışmak istedi. Bana geri dönebilirsin dedi. Beni severler. Onlara ciddi katkıda bulundum. İyi de ürettim. İyi para kazandırdım. Karşılıklı birbirimize kazandırdık. Açık çek meselesi bu. Dönüş hikayesinde gerçekten ayrılmamı istemediler, dedi.
En sağda ilk seferde doğru parça oranı. Hata, kayıp, kaçak oranını azalt. 2. Ölçüyorum. Sonra da sorumluluk veriyorum. Ona göre herkes hizaya giriyor ve o rakamı azaltmak zorunda. Kayıp kaçağı azaltmak zorunda. İlk seferde hata oranını azaltmak zorunda. Değil mi? Siz de tavsiye ederim, siz de yapın. Böyle nasıl böyle hatalı üretimin nasıl azaldığını görüyorsunuz. Tabii imalat faaliyetleri olarak biz sadece imalat yapmıyoruz. Montaj, bakım, onarım, motor bakımları yapıyoruz. Hatta yurt dışından şu anda Suudi Arabistan, Singapur, Umman, Bahreyn, hatta Şili ile konuşuyoruz. Lisansımız olan ülkelerde savaş uçaklarının motorlarını getiriyoruz, bakımlarını yapıyoruz. Eskişehir'de. Para kazanıyoruz, ihraç ediyoruz yani. Hizmet ihraç ediyoruz. NATO'nun AWACS uçan radar uçaklarının bakımlarını yapıyoruz. Yani bu işlerden de para kazanıyoruz. Bir de tabii ki en son benim göreve gelmemle beraber milli motorlarımızı geliştiriyoruz. Şu anda da sizden istediğimiz destek hem imalat, uluslararası piyasada yaptığımız motorların parçalarında da destek isteyeceğiz. Hem de milli motorlarımız için ihtiyacımız olan hem üretim hem alt sistemler. Mesela yağ pompası yapabilir misiniz? Sayın Başkanım diyordu, biz bir araya gelip siz yeter ki ihtiyaç var deyin, yani bu işten para kazanılır deyin, dışarıdan alıyoruz deyin, biz bir araya gelip yapabiliriz diyordu. Onları da konuşacağız mesela. Motorları biz yapıyoruz Allah'a şükür ama bunun yakıt işte flow metering diyoruz. Yakıtı böyle dozajlayan bir tane elektronik ve Pnömatik bir şey var. Ve ufacık bir şey şu kadar. Adam bize bunu 60-70 bin dolara satıyor. Bunu tartsan neredeyse altından daha pahalı yani. Ha, neyi satıyor? Bilgi beceri satıyor. Aslında biz şimdi bunları teknoloji olarak Türkiye'de geliştiriyoruz ama imal edecek yerlere dağıtmamız lazım. Asıl para buralarda. Geçelim. İmalat faaliyetlerinde hızlıca ben giriş yapıp asıl müdürlerime söz vereceğim. Birazdan tanıtacağım. Konuşmam bitince onları da tanıştıracağım. Şu anda dünyaya 50'den fazla motor için parça satıyoruz. Zaten şu anda gökyüzünde ne kadar uçak varsa askeri sivil en az yarısı, hatta 4'te 3'ü bizim ürettiğimiz parçalarla uçuyor. Ciddi olarak. Burada bildiğiniz bütün büyük uçakların parçalı motorlarını özellikle seçtim. Bakın bu CFM56 ile LEAP aynı motor. Bu bunun gelişmiş versiyonu. Airbus 320 ve Boeing 737'nin motoru bu. Burada bu uçaklara binmeyen kimse kaldı mı artık? Herkes bindi değil mi? Hep bindiğiniz uçaklar. Bu uçakların motorlarında her zaman bindiğiniz İstanbul, Denizli. Ben şimdi gelirken bindim gene yani. 320'ye bindim. Bu uçakların motorlarında motorun kesiti bu. İçinde şu kırmızıyla işaretlediğim bütün parçaları biz üretiyoruz. Neredeyse motorun dönen her şeyini biz üretiyoruz. Görüyorsunuz yani. Yani ciddi bir dünya piyasalarında tanınmışlığımız var. Uçak motorları piyasasında ciddi cirolarımız var. Artıyor da zaten çok şükür. Başka şurada mesela şu GEnx motoru, Boeing'in Dreamliner diye büyük bir uçağı var. Elektronik perdeli, bindiniz mi bilmiyorum. Bu da onun motoru. O motorda da şu gördüğünüz bütün parçaları biz üretiyoruz. Ve bunlar da bu motorda da dünyanın en büyük tedarikçisi biziz. Dünya genelinde. Başka mesela şu motoru örnek veriyorum ben. GE90, Boeing 777'ler eğer İstanbul, New York, Chicago, Osaka, Pekin falan uçtuysanız bu büyük uçaklarla uçuyorsunuz. Devasa motorlar. Dünyanın en büyük motoru bu. Bu motoru da bakın ne kadar büyük. Bu öndeki Boeing 737, arkadaki Boeing 777. Uçağın ne kadar büyük olduğunu gördünüz mü? Tabii biz havaalanına gittiğinizde bunları yan yana park etmedikleri için fark etmiyorsunuz. Büyük uçakları ayrı yere koyuyorlar, küçükleri ayrı. Şimdi uçak bu kadar büyük ve gördüğünüz gibi motorun içine uçağın kendisi komple sığıyor. Ha, bunu niye söylüyorum? Biz artık TEİ olarak dünyanın en büyük motoruna bile parça üretecek teknolojimiz var. Ve dünyada buna parça üretebilen 3 şirket mi ne var? Biri de biziz. Allah'a şükür. Bayağı bir teknolojimiz var. Aşağıda askeri motorlar var. F-110, F-16'ların motoru, T-700 Sikorsky'lerin motoru, bildiğiniz aşağıya ineyim. C-85 Türk Yıldızları'nın kullandığı kırmızı uçakların motoru. Başka burada ne var? C-79 Phantom'ların motoru, LM serisi Milgem'in motoru gibi gibi. Bu şu F-404 Hürjet'in motoru. Bunların hepsine parça üretiyoruz. Geçelim. İmalatta dünyada bayağı iyiyiz. Özellikle ben geldikten sonra Kapasite ve yetenek kazanmaya ciddi yatırım yaptım. Harcadığım parayı gördünüz. Milyonlarca dolar para harcadım. Ve 2017'nin Ekim'i itibariyle dünyada bu sektörde çalışan 4000 kadar firma arasında 52 tane yazıyor orada. 53 oldu şu anda. 53 değişik imalat vesaire proses işlemini, delik delme, torna frezeyi zaten saymıyorum, shot pin, ısıl işlem, aklınıza gelebilecek her işlemi uluslararası sertifikaya bağlı olarak yapabilen 52, 53 işlemle beraber dünya birincisiyiz. Bu yeteneklerde motor imalatında dünya birincisiyiz. Allah'a şükür. Her şeyi yapabiliyoruz. O zaman buraya niye geldik? <laughs> Yapıyoruz ama kapasitemiz yetmiyor artık. Yeni siparişler alıyoruz. Çok şükür. Tabii kalitede de dünya ikincisi olduk. Aşağıda görürsünüz. En son çıkan kalite standartlarını alan dünyada ikinci şirket olduk. Böyle olunca da fiyat rekabetimiz de var. İki kere üst üste en iyi tedarikçi seçildik. Dünya genelinde en iyi tedarikçi seçildik. Tabii başka şeyler de yapıyoruz. İmalatın dışında motor üretiyoruz. Bir kere kuruluş gayesi TEİ'nin F-16 savaş uçaklarımızın motorlarının montajı ve testi. Ve Türk Hava Kuvvetleri'nin şu anda kullandığı, uçurduğu bütün F-16'ların motoru bizim fabrikamızda üretilme. Üretim deyince iki gruba ayırıyorum. Bir, her bir parçayı tek tek üretme. Bu ayrı bir şey. Bir de bütün parçaları yere serersek vida, civata, parça bu 30 bin beygir güç üretmez. Değil mi? Bunları 30 bin beygir güç üretecek devasa bir motor haline getirme de bir know-how. İlk kurulduğunda bu için kurulmuş ve bu montaj, kalifikasyon ve teslim. Bütün bu motorları TEİ'de üretip teslim ettik. Şu anda da ben göreve geldikten sonra Sikorsky'lerin motorlarını artık Türkiye'de üretiyoruz. Seri imalat üretiyoruz. Yani şu gördüğünüz ilk ürettiğimiz motor. Motoru biz ürettiğimiz için motorun seri numarasını da biz veriyoruz. Sağ altta da hatıra diye ben çektim. İlk ürettiğimiz Sikorsky helikopter motorunun motor seri numarası, plakası. Ve bu motorlar şu anda seri imalatta. Şu ana kadar 86 tane teslim ettik. Bunları ordumuz geçen yıldan beri kullanıyor.